Merhaba sevgili yengeçler. Bugün alacağınız bazı gayri resmi duyumlar sizi oldukça keyiflendirebilir. Önemli bir hedefe yaklaştığınızı görmeye başlayabilirsiniz. Artık faaliyetlerinizi yoğunlaştırmanız gerekebilir. Bugün yirmi Nisan iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay iki sıfır yedide Oğlak burcundaki Plüton'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta ilerleyecek. Ay Boğa burcundayken hareket etmekte, eyleme geçmekte zorlanabiliriz. Maddi manevi güvenliğimiz, para, mal, mülk, kişisel zevkler önceliğimiz olabilir. Bugün işlerimiz yavaş ilerleyebilir ya da sonuç almakta zorlanabiliriz. Önemli işleri ve alışverişleri ertelemek daha doğru olabilir. Güneş bugün Boğa burcuna geçecek. Önümüzdeki bir ay boyunca güven ve huzur ihtiyacımız artarken elimizdeki kaynakları daha verimli değerlendirmenin yollarını da arayabiliriz. Dünyasal zevkler, sevgi, sanat ve güzellikler günlük yaşamımızda daha fazla yer alabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz